Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar.
Merhaba.
Hepinize günaydın canlarım. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir arkadaşlar. Dün Ali yoktu. Biraz kendi kendime şey yapayım dedim. Azıcık bir şey çektim ama dün akşam saat on ikiye kadar evde tek başımaydım. Ali, Seyit kaynım, ondan sonra Salih beni götürmediler arkadaşlar. Ben biliyorsunuz dizlerimden arkaya uzatıp gitmeyince gidemiyorum. Sen dedi Ali bir ön dedi, bir gittiğine evde dedi, uzan yat dedi. Ben de aynısını yaptım akşama kadar. Ali diyor ki,
Arkadaşlar Hatice Hanım cümleyi eksik anlatıyor. Annem e, rahatsız olduğu için biz annemizi ziyarete gittik. Onu diyor. <laughs> Hatice Hanım bazen tam konulara girmiyor. Sadece kısadan anlatıveriyor.
daha nasıl anlatayım ya?
Dün biz yoktuk. Hatice Hanım burada tek başınaydı.
Vallahi ziyarete gittiler. Şey yok, rahatsız dediğine göre bir tek o şekil.
Yok, çok iyi.
İyi maşallah. Bir şeysi yok. Yanında da Kerem var.
Aynen.
Kaynım var. Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar güzel yorumlarınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Ee, iyi ki varsınız. Ee, bazı koltuk konusunda arkadaşlar bence güzel olduğunu düşünüyoruz. Şimdiki hal biraz böyle idare edelim dedik. Dışarıda Hatice Hanım dün çamaşır yıkamış. Onları koltukların üzerine
Erciğini içeri gittim.
e, asmış.
Kar vardı. Dışarıda kuruyorum da.
Dışarı yükseklerde kar var arkadaşlar. E, yani şu anda evimiz çok iyi oldu. Dışarı zoba e, bir kova e, ortalama on iki saat falan gitti arkadaşlar. Misafirlerimiz de üşümedi. Kalabalık bir misafirimiz vardı. İnşallah devamını bekleriz Rabbimden.
İyi oldu iyi. Kalabalık her zaman iyi arkadaşlar. Gelmek hoş. Kalının bu arkadaşlar. Burada koyda biliyorsunuz. Gelen giden bizler gidiyoruz dediğin gibi. İyi oluyor.
Arkadaşlar bizim küçük biraderlerimiz de ikisi öz bacanak olarak hanımları ikisi kardeştir onların. Küçük biraderler.
Bizim gibi de bari.
He.
<laughs>
Bu arada bilmek isteyen, bazı öğrenmek isteyen arkadaşlarımız var. Biz de açıklama yapalım dedik.
Onda da iki bacı. Kaynana e, demek ki kızın birini sevmiş. İkisini bir daha arkasından getirmiş. Memnun kalmış.
Yok arkadaşlar öyle değil. <laughs>
Memnun, memnun kalmasa giderdi, ikinciyi alır mı?
Yok.
Öyle değil değil mi? Öyle yani. Yani demek ki kaynanamı memnun etmişik ki ikinciyi bir daha almış. Yüzün gülmese etmese gider de ertesini bir dahasını alır mı? Almaz.
Yok, sen beni kandırdın.
Aman. Neyse oğullara girmeyek de girersek derinlere dalarım.
He.
İçimi yaralama, boş ver.
Öyle mi diyorsun?
E, öyle oldu, ne oldu?
Öyle mi oldu şimdi?
Derinlere girme, boş ver orayı da.
Bugün arkadaşlar kahvaltımızı yaptık sonra biz sarımsak yapmıştı Hatice Hanım. Geçici bir rahatlık sağlamıştı. Bir faydası olmadı yani arkadaşlar bize, Hatice Hanım'a. Onun için de sizler kesinlikle öyle bir şey denemeyin de yapmayın da. Acısı Hatice Hanım'a şey kaldı.
Şöyle diyeyim. Hasan abiye iyi geldi ama. Bana gelmedi ama ona iyi diyor.
Asıl mucidine iyi geldi ama Hatice Hanım'a iyi gelmedi. Çünkü belki e, son aşamalarda olmasaydı Hatice Hanım, belki o Hatice Hanım'a da iyi gelirdi ama
Benim. Neyse buna şükür diyeyim arkadaşlar. Beterin beteri var. Bazen ağrım iyi ağrıyor. Duramıyorum. Yoksa vallahi gittiği yere kadar gitsin diyeyim ama duramıyorum. Ecik sarımsak dövmeyi şöylecik bıraktıydım bir.
şimdi bugün nasip olursa arkadaşlar şeye gideceğiz. Ha, bakalım yatış yapabilirse. Ee, inşallah Hatice Hanım'a doktoru nerede kaldın demezse bugün bilmem.
Bakalım hangi
Bugün gidip bir şansımızı deneyeceğiz. Ee, belki bir e, kaç gün böyle videolar atamayabiliriz. Yine de sizi bilgilendirmeye çalışırız arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık sonra. Hatice Hanım bize kahvaltı hazırlıyor şu anda.
bunu zaten. Allah ne verdiyse bunu bayat.
Evet.
Vallahi bu sıra arkadaşlar ne yapsam ne pişirsem kafa donuyor. Bazen neler yapacağımı ne pişireceğimi. Yumurta bu sıra Ali arkadaşlar bir şey dokunmuş Ali'ye de ne dokunmuş bilmiyorum.
Alerji oldum arkadaşlar, onu diyor Hatice Hanım.
Alerji olmuş ne yediğinden ne ettiğinden. Biraz da benim hesap Ali'nin boğaz durmuyor. Vallahi ne dokundu onu da bilmiyorum. Ali sağlam gibi korkuyor ama Ali de <laughs> çürük elma oldu.
Hoşuna gidiyor arkadaşlar, bakar mısınız şuna?
Çürük elma. Bana, bana diyor her tarafım dokuluyor. Her tarafım dokuluyor. Hiçbir yerim ağrımıyor. Aman ağrımadık yerim mi var diyordu. Vallahi kendi de dokuluyor arkadaşlar.
Sevinelim mi? Doğuş, kavga, iyi, kötü işte birbirimize şurada idare ediyor. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar, dün tek olunca bazen insan kafam bir boşalıyor ki.
Hmm, iyi başlattın mı kafanı?
Ne boşaltmadı ki?
İyi bakalım.
Neler boşalmadı o kafalarda, neler var neler var. Hani kafada var. Ben de yeniden yeni makineyi böyle boşalttım, onardım. Bir iki elimden geldiği kadar arkadaşlar şöyle diyeyim, buraları görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde düzenlemeye uğraşıyorum vallahi.
Yavaş yavaş arkadaşlar.
He, yo yo düzenledim, kalmadı kapkacak. Hepsi bitti. İyi oldu. Ön şeye gerek. Şimdi bunu de böyle ekmeğin arasına koymayacak, ısıtak öyle mi yiyin, yumurta alerji yapar, ne nasıl yersin? Nasıl dersin? Soğan neyin de kavurmaz dersin şimdi.
Tamam, ha öyle olabilir. Hangisini istersen o, o şekilde yap.
He. Hemen ekmeğin arasına tüp mü bitecek yoksa?
Olabilir. Aşağıda yedek tüplerimiz var. Var yok.
Kısmışım. Ben dün vallahi hani yemekler bayağı bir yemek vardı arkadaşlar. İki kere verdim. Akşam da verdim.
Köpeklerimiz arkadaşlar maşallah bayram etti bu sıra.
Bana iyi torun getirecek de kaç tane getirecek bilmiyorum. Memeleri böyle böyle olmuş.
Bizim Rüzgar e, hamile arkadaşlar.
Ekmeği alıp geliyor.
Köpeğimiz. Onun için Hatice Hanım da onu diyor. Vallahi bizim diyoruz arkadaşlar. Çünkü onlar bizi terk etmiyor.
Neden onlara? O yol ben onu.
Hemen merak ediyor. Bakıyor arkadaşlar.
Senin bu kapı niye açılmıyor bari? Öteki yok şimdi ben şuna sallayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> O mis gibi oldu arkadaşlar. Ha kızım.
Yani sen bak almıyor da ben ne yapayım bu?
Bak bak. Ha geldi geldi.
Ha.
Geliyor vallahi, gelişe bak gelişe.
La bu var ya koku angut ya. Vallahi bu angut. Hadi daha orada koca ekmek işte alsana ne bakayım.
At. At at.
Bak vermez ko şimdi sana ha.
Hı, geç kaldı biraz.
Çabuk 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 dur. Dur. Ha. Elinden alacak bak yine. Dur bekle.
Hayır hayır. Uç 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 uç.
Bak Ali bak ya bıraktı.
İyi.
Bıraktı ben biliyorum dur. Ona en güzel bir çıkmam lazım.
<laughs> Ay Safay.
Öte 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 öte. Onu yemeden öte dur.
Çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur onun ağzına vereceğim. Anca öyle bir. Oh. Gel oğlum gitmeden. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Geç.
Ee, o da geliyor.
Sana vermiyorum sana. Sen bayağı. Sen o öbür geçsin koca ekmeği yesin.
Ver ona da ver. Ver yazık ver. Ona da ver.
Ona vermiyorum sana. İnatacağım. Geçsin. O hep
Kız ya ona da ver yazık.
ona anca öyle kandıracağım. Yoksa o onun ağzından alıcı vermiyor.
Dur. Dur oğlum, al oğlum. Dur, dur acele etme, dur. Dur, bir dur. Heh. Sen git koca ekmeğini ye. Heh. Sen var ya hep yaramazlık ediyorsun, hep. Heh.
Ona da ver Hatice, o da istiyor, yazık. Bak.
Hadi hadi hadi, hadi çabuk ağzından alacak çabuk. Çabuk ağzından alma. Dur. Onun bir sürü yavrusu var karnında. Heh. O, o şimdi o ekmek var, koca ekmek biliyor musun?
Arkadaşlar orada ekmeği bırakıyor. Bunun yiyeceğine ortak oluyor. Çok fena o.
Ağzına yatır yalı yazık. Onun için ona anca öyle şey yapıyor.
Olur olur. Onlar aralarında anlaşırlar.
Diyorum domates yapsam midem eşkiyi. Ne yapsam ki? Neyse. Rabbim büyük ya Allah'ım. Atmaz inşallah. Böyle sobayı ısıttık ha.
İnşallah. Yo, zoba gümbür gümbür yanıyor.
Üstünde gümbür gümbür yansa da dışarıdan dışarıdan gelince kokuyor herif.
Kim demiş zoba pınsı dedi.
Ne yapsam?
Ama zobadan şey gümbür gümbür şey üstü üzerinden duman atıyordu hızlı yandığından dolayı.
Bir şey demeyeyim. Hadi canın sağ olsun diyeyim. Ne diyeyim? Tamam mı canım?
Tamam.
Domates dilimleyeyim yiyeceğim size salata.
Olur olur. Sen nasıl istersen.
Getirmedim de bir tane.
Ben domates yemiyorum biliyorum. Salatalık da yemiyorum.
Ya domates bir daha salatalık yiyorum. Domates e, şey koklu. Öbür melemen de sen dili seviyorsun diyeyim. Onu da yapmadım da. Sobanın üstüne koyak. Arkadaşlar şöyle iki bardak hemen birer bardak. Bakalım yer var mı yok mu? Geç mi kaldık? Aslında o gün kadınlar erken erken erkenden o diyor ben erken geldim, o <laughs> erken geldim diye ya. Şimdi ama biz soracağız bakalım.
Tabii daha seni
Yatak var mı varacağız. Böyle böyle sarımsaklarım yeri iyi oldu. Geçti diye bakayım <laughs> ne diyecekler.
git bir daha dene derseler ne diyeceksin?
Vallahi. Size geldim diyeceğim. Çare bulamadım diyeceğim, ne diyeyim. Yaptım bir şey diyeceğim. Olmadı. Olmayınca da ne yapacağım Ali? Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurta kırayım mı öyle mi yok?
Sen nasıl istersen.
Sen alerjim var diyorsun ya, kafam karıştı sana. Kafa bakma, düşünmeye zannetme kafayı sana şimdi taktım ben. Bana bakma, ben ekmeğin arasına hiç bunu korum. Sana azıcık şöyle o zaman dur.
Yeter mi?
Yeter.
Ben de şeye koyacağım, çiğdem koyacağım. Birer ekmeğin arasına koyak, atıştırak hemen kaçak herif.
Tamam.
Yolcu yoluna Abbas. Bakalım.
Bu arada e, seyircilerim işte demiş niye Sümbül, yenge, Sümbül Hanım'ı çağırmadın yemeğe? Arkadaşlar valla e, kalabalık olduğundan dolayı aslında aklımızdan hiçbir zaman da geçmeyen bir şey. Geçmeyen derken yani unutmadığımız ailemiz, aile sayılır.
Ya şöyle diyeyim.
Ablan niye gelmedi deyin sonra. Arkadaşlar onlar Ankara'da. Ee, bazı şeyler gidip kolay gelip kolay gidilen bir şeyler değil aramızda.
Ya şey diyor mesela, anneni niye getirmedin demiş, babana, kaynanana. Arkadaşlar zaten kaynanam burada değil ki, kaynanam zaten e, yola o kadar dayanamıyor kaylan.
Oraya gittim mi orada şey yapıyoruz arkadaşlar.
Öyle söyleyeyim. Şimdi orada ablam Adem mesela diyelim, biliyorsunuz Eltim Güzel. Ondan sonra ablam Ali, Gülcan, Kılaplı olan onlar.
Biz arkadaşlar küçük bir aile değiliz.
Bir de
Bayağı bir kalabalık aileyiz.
bir pişirim var. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle pek canım istemiyor, neden bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım olmayanlara ver. Ya Rabbi böyle günümüze şükür ya Resulallah'ım.
Amin.
Arkadaşlar şişe melemen neyim var? Ali de diyor. Bilmiyorum, benim de midem aslında aklıma geldi. Bayat ekmekleri kaşarımız neydi? Yok. Bazen arkadaşlar her şey dört dörtlük.
Olduğu kadarıyla arkadaşlar.
He, ne olursa o. Bazen diyorsunuz cimrilikten değil ama her şey yani yeter. İki tane de olsa bir çayın yanında fazlası zarar arkadaşlar. Allah olmayanlara versin. Kurban olduğum. Oturdum ki çayımız.
<laughs> Kapağı niye öyle attın şimdi düşecek?
Bu belki yakıyor.
<laughs> Pek mi yakıyor?
Ha, öteki demliydi.
Bakır sıcak tutuyor arkadaşlar.
Bahar biraz daha sıcak mı sıcak.
İletkenliği daha iyi olduğu için.
Çay daha kendine gelmedi ama azıcık da karnımız da gelir arkadaşlar.
Arkadaşlar menümüzde görmüş olduğunuz gibi Hatice Hanım kıymayı soğuk seviyor. Burada zeytin, peynir,
Hatice böyle.
bu şekilde çayımız var. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Görüşürüz inşallah canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.